Hatay'ın İskenderun ilçesi Ulu Cami Caddesi'nde bir kişi evinde ölü bulundu. İskenderun Merkez Ulu Cami Caddesi İnönü İlköğretim Okulu'nun karşı binasında yaşayan Ahmet Kanat evinde ölü bulundu. İddialara göre dün gece bilinmeyen kişi veya kişilerce bıçaklı saldırı sonucu hayatını kaybeden İnönü İlköğretim Okulu'nda kantinci olduğu öğrenilen Ahmet Kanat'ın cesedi yapılan incelemenin ardından Adana Adli Tıp Kurumu'na gönderilmek üzere İskenderun Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. Polis olayla ilgili geniş çapta tahkikat başlattı.